Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Super Mario Maker üç D S oynayacağız. üç D S. <laughs> Hadi bakalım. Ee, uzun zamandır videosunu çekmek istediğim bir oyundu kendisi. Çünkü Super Mario Maker e, üç D S versiyonu birazcık e, nasıl diyeyim, olay olmuş bir versiyon. Nereye baksam insanlar bu sürümden nefret ediyor ama ben tam tersine bu sürüme bayılıyorum. Mükemmel bir sürüm. E, Super Mario Maker for Nintendo üç D S çok iyi bir oyun ve bugün birazcık sizle buna bakacağız. Ee, neden peki bu kadar seviyorum diye sorarsanız, herkes Mario Maker'ın e, hani yapılan bölümleri paylaşmakla ilgili olduğunu düşünüyor ama çok güzel oynadım bu arada. Ama bence yani sadece bundan ibaret değil. Her şeyden önce size çok komik bir şey söyleyeyim. Ee, bu oyunda normalde bildiğiniz üzere e, Wii Mario'su da var. Super Mario, New Super Mario Bros. Wii e, var. Wii U var hatta. Wii U mu Wii mi? İşte ondan var. Normalde tabii ki de bu versiyonda üç D S'te Mario Wii oynayamıyorsunuz ama bu oyunla beraber Mario'nun Wii versiyonuna erişebiliyorsunuz. Mükemmel bir şey. Onun dışında birazdan yapacağız. Bölüm yapabiliyorsunuz. Bununla beraber hikaye modu gibi bir şey var. Onu da oynayabiliyorsunuz. E, daha ne olsun. E, ayrıca online e, bağlantıyla beraber her ne kadar hani insanların e, bölümlerine tam olarak erişemeseniz de üç beş tane bölüme erişebiliyorsunuz. Bence güzel bir şey. Ben artık oynamaya geçeyim böyle ana menüde atlamak yerine. Çok seviyorum ana menüde oynama olayını. E, o yüzden şimdi ne yapalım? Play diyelim. E, mesela ne diyelim? Super Mario Challenge, Curse World, Curse World. Mesela Super Mario Challenge diyelim. Super Mario Challenge yanlış hatırlamıyorsam e, şeydi. Evet. Super Mario Challenge şey arkadaşlar. E, ana hikaye modu. E, bir sürü farklı dünyamız var ve burada bakın on sekiz tane dünyamız varmış. Buradan devam ediyormuşuz. Ben dokuz dünya devam etmişim. Ee, şöyle bir continue diyelim bakalım. Mesela nerede kalmışız? Ben bir yerde kaldıysam muhtemelen e, becerememişimdir. Böyle mesela bir bakalım öncelikle hikaye moduna. Yani muhtemelen geçemeyeceğim. Çünkü bayağıdır Mario oynamıyorum. E, üstüne yani videodayım falandı filandı derken. Evet, mükemmel bir bölüm. Orijinal Mario kullanılmış. Çok güzel. Şöyle birazcık ses açayım. Yani mükemmel bir oyun ya. Kameraya bakıyordum. Yazık oldu. Çok güzel gözüküyor. Yani gerçekten üç D S'te hani çözünürlüğü en yüksek oyunlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Oldukça eğlenceli. Ekranı da çok güzel. E, oyun zaten Mario. Daha ne istiyorsunuz? E, altın toplamak eğlenceli yani. Ben bu oyunu çok sevdim. E, pek öyle online bölümlerde çıldırma gibi hevesim de olmadığı için mutlu mesut oynadım yani. Şöyle şunları toplayalım.
Ee, onu almakla uğraşmayacağım. Çünkü ölürüm. <laughs> Bu arada şöyle bir durum var. Alt ekran kullanılmıyor. O yüzden şöyle bir şey yapabilirim. Yani birazcık daha rahat olsun diye. Şu şekilde. Evet, bu şekilde bakalım. Çok daha iyi oldu sanki ya. Ha? E, bu arada arkadaşlar evet, Switch'im olmasına rağmen üç D S videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben nankör bir insan değilim. Ben üç D S'i çok seviyorum. Her zaman övmüşümdür. Her zaman kullanacağımı söylemişimdir. E kullanacağım. Bu şekilde görebileceğiniz üzere kullanıyorum. <laughs> Videolarda geliyor tabii ki de gelecek. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Sanırım bununla devam etmemiz gerekecek. Aynen öyle. Çok güzel. Tabii ki de videonun tamamını hikaye modunda ilerleyerek geçirmeyeceğim. Şöyle bir bölüm oynayayım dedim. Siz de görün hani böyle ve bayağı fazla bölüm olduğunu. Bitirmesi çok zor. Yani şu şekilde halledelim bunları. Çok güzel. Hop. Şöyle şunu atlayalım. Evet. Çok iyi oynarım. <laughs> Evet. Kısacası böyle güzel tatlı tatlı şeyleri var oyunun. Ee, ana hikaye modu var. Oynaması keyifli. Birazcık tabii kafa yormanız lazım ve videoda olmamanız lazım. Save ve quit diyelim. Yes diyelim. Asıl Mario Maker'ın ismini veren Maker kısmına bakalım birazcık. Çünkü e, oyun yap ve bölüm yapmak çok eğlenceli. Mesela şurada Create a course diyelim. Bir bölüm yapalım. Hadi bakalım. Normalde aslında bu videoyu böyle e, şey yapacaktım. E, hatırlarsınız benim. Nedir onun ismi? Super Mario Maker iki videomu. Ondaki gibi biraz düşünerek yapacaktım ama e, çok önemli değil. Şimdi böyle rastgele bir e, video. Mesela şuradaki en sevdiğim olaylardan biri. Öncelikle zaten hepiniz bu oyunu biliyorsunuz. İkinci oyunda, birinci oyunda. Buradan istediğiniz Mario'yu seçiyorsunuz. De bakın New Super Mario Bros. U. Bu oyun yok. üç D S'te yok ama bunun mekaniklerini kullanarak oyun yapabiliyorsunuz ya. Mükemmel. Çok farklı değil tabii ki. Oyun, oyun yine aynı oyun Mario ama olsun. Ground diyelim mesela şuradan. Renkli renkli. Rengi güzel olsun. Böyle açık, içimiz açılsın rengi görünce. Ve en iyi şeylerden biri e, touchpad'e, işte, evet, touchpad değil mi? Doğru, evet. Dokunmatik ekranı kullanarak yapabiliyoruz e, şeyi, course'u. Ki çok iyi bir şey bu. Çünkü çok rahat. Ee, yalnız silgimiz, evet, şurada şunları silebiliriz mesela. Düz bir yerden başlayalım. Tamam mı? Ee, tamam, silgiyi kapat. Şöyle. Bu nereden geliyor ben anlamadım. İstemiyorum. <laughs> Seçme şunu. Çok rahat dedikten sonra da böyle yaşamam yalnız şeyden dolayı. Aslında ben birazcık aptalım, ben bunu unuttum. Kalemle yapmak varken neden şeyle yapıyoruz hiç bilmiyorum. Şu şekilde. Ee, aynen öyle. Evet, Mario'yu Mario'yu tutamıyor muyuz? Mario'yu evet tuttuk. Şuraya bıraktık. Görebileceğiniz üzere her şey çok güzel. Sonra birazcık ilerleyelim. Burada zaten otomatik bir course hazırlamış bize galiba. E, güzel bir course'muş bu. Şuralara mesela ne yapabiliriz ki? Bu zaten şey. Dur bakalım şunu bir resetleyelim. Resetledik. Çok güzel. Birazcık yaratıcılığımızı konuşturalım değil mi? Hadi biraz parkur map yapalım. Şöyle.
Harika bir e, course'un yaratılışına şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sonra aşağı insin. Çünkü neden? <laughs> Çiçek falan çıkıyor bu arada. Yani şöyle basic bir e, bölüm yaptık. Daha yapamadık gerçi. Daha devam ediyor. Sonra da şey kullanalım mesela. Var mı onlardan? Yani şu bastığınızda yıkılan şunlar mı oluyor? Bunlar değil galiba. Sanırım bu arada şey e, bunları açabilmek için öncelikle hikaye modunda ilerlemeniz lazım. Görebileceğiniz üzere ben daha hepsini açamamışım. Çok da önemli değil gerçi. Bunlar bizim için yeterli. Şöyle bakalım ne kullanabiliriz. Ee, şunları kullanıp çıldıralım mı? Ben gerçi bunları kullanırsak bitiremem bölümü. O yüzden şöyle yapalım. Hadi birazcık daha eğlenceli olsun iş. Aynen öyle. Sonra bunu deneyebiliyoruz. Ben bir iki tane bölüm yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Onlara bakacağız. Sonra da online'a bakıp videoyu kapatırız. Çok uzatmanın bir anlamı yok. Play diyelim. Mario şuradan başlıyor. Yani şurada görebileceğiniz üzere. Let's go. Şöyle bakalım ne kadar başarılı bir bölüm yapmışız. Gören de Souls bölümü. Arkadaş vallahi billahi izleyen adam diyecek dalga geçiyor. Yemin ediyorum hani seyirciyi aptal yerine koyuyor diyecek yani. Bu kadar kötü oynarsın da hani kamera çok yandı arkadaşlar. Muhtemelen bunun verdiği etkiler sıkıntılı. Tabii bu, bunu şöyle yapacaksınız aslında. Mesela bu böyle atlamalı atlama atlamalı kolay. Atlarsın. Ne olacak? Bak atladım. Evet yine beceremedim. Aslına bakarsanız şöyle bir şey yapmanız lazım. Az önce demeye çalışıyordum. Şimdi bunu aslında challenge koyacaksınız. Şu bölümü bitirebilsem bir mesela bu zıpladığım yerlere birazdan altın koyacağım ve diyeceğim ki tüm altınlar toplansın. Ben ne bileyim kamera scroll olabilir. Kayabilir. Kamerayla beraber kayabiliriz. Hop şöyle imkansız bir bölüm değil tabii ki de. Bu arada kendiniz yapmadan bölümü tamamlamadan kaydedemiyorsunuz. Öyle bir durum var. Yani basit bir bölüm. Örnek bir bölüm yaptım sadece ama güzel bir bölüm oldu işin sonunda. Şu şekilde. Evet. Ne yapabiliriz mesela? Şöyle. Ee, bakalım. Kalemi yerine taktık değil mi? Kalemi ha burayı buraya koymuşum. Heh. Şöyle birazcık geri alalım. Mesela coin basalım. Şu şekilde. Yalnız ben niye böyle telefonmuş gibi hissettim bir an bilmiyorum. Evet bakalım. Acaba mümkün mü? Bana pek mümkünmüş gibi gelmedi bu ama. Aa, şöyle yapsak daha mantıklı sanki. Hani zıplama alanları çünkü şey olur. Ee, yani tutturamayabilirsin. Aslında işin zorluğu orada olabilir. Ama bilmem ki. Şöyle bir şerefsizlik yapalım mı? Nerede? Şuraya koyalım mı? <laughs> Her neyse bakalım nasıl bir bölüm oldu. Şöyle yapsak.
Acaba oldu mu? Şurası çok saçma oldu ama ya. Dur bakalım deneyelim bir. Evet, ufak bir kamera problemi yaşamış olabiliriz ama önemli değil. Şimdi ben bu bölümü neden geçemiyorum? Anıl sanırım bu Capture Card rahatlığına fazla alıştı arkadaşlar ve Capture Card olmayınca herhalde oynayamıyor. Ee, nerede eski o zorlu günler değil mi? Ben bir de Mario serisi bitirdim bu kanalda bu şekilde oynayarak ya. Helal olsun bana ya. Biraz kendimi öveyim harbiden. <laughs> Şöyle atlayalım bakalım. Evet, oldukça temiz bir bölüm yapmışız. Evet arkadaşlar, bu bölüme benzer bir şey yaparsanız telif hakkımı yapıştırırım. Ona göre haberiniz olsun. Hele Mario Maker iki serverlarında böyle bir bölüm bulursam yakalarım, yerim. Evet, yani böyle bir şey yani. Bölüm yapmak çok basit. Bölüm yapmak çok eğlenceli görebileceğiniz üzere. Zekiyseniz, birazcık hani eğleniyorsanız, seviyorsanız böyle şeyleri, üç D S bunun için mükemmel bir yer. Ana hikayesini falan geçin. Sadece bu özelliği bile mükemmel çalışıyor. Çok çok iyi. Ve oldukça iyi, güzel gözüküyor. Dediğim gibi hani neden insanlar bu kadar nefret kusmuş anlamadım. Ee, şeye bakabiliriz ama. Course World mesela. Yani en çok insanların hani ben başkalarının bölümlerini oynayacağım da başkalarının bölümlerini oynayacağım. Bildiğim üzere bunda şey yapabiliyorsunuz. Kendi arkadaşınızın üç D S'ine kendi bölümünü, bölümünüzü yollayabiliyorsunuz. Hani serverlarına koyamıyorsunuz paylaştığınız e, course'u bölümü ama başka hani yanınızdaki üç D S'e yollayabiliyorsunuz. Değişik bir seçim. Mesela şöyle recommended courses diyelim şu şekilde. Bakalım neler çıkacak. beş on tane falan çıkması lazım benim bildiğim kadarıyla. Bakmıştım çünkü buraları zamanında. Evet, Gold Coins. Burada bir tane Japon abimiz var. Böyle mi? Evet. Yine. Oh no! Dokunmatik ekrandan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. İstemiyorum. Bak benim bölümler de orada. Benim bölümlere de bakacağız şimdi. Dur bakalım. yüz Mario Challenge diyelim. Mesela yüz Mario Challenge'da bildiğiniz üzere e, şey yapıyor işte. Size belli başlı random bölümler veriyor. Başkalarının yaptığı. Onunla beraber yüz kere işte yüz canla beraber, yüz kere demeyeyim, yüz canla beraber e, ölmeden ilerlemeye çalışıyorsunuz. Prenses yine kaçırılıyor. Artık her oyunda, her oyunda artık alıştık. Hani Maker oyununda bile kaçırılmayı başarıyor Prenses Peach. Hadi bakalım. Ne Japon abi. Az önce gördüğüm Japon abi galiba bu. Evet, yüz canımız var. Birebir aslında Mario Maker ya. Biraz arayüzü farklı olabilir sadece hani Wii U'daki versiyonundan. Evet, bu nasıl bir bölümdür böyle arkadaş. Ben çok sevmiyorum e, Mario Challenge şeyini. Çünkü ya manyaklık birazcık ya. Harbiden ya ne yapmışsın arkadaş? Ben şimdi bunu ne, yap ne yapabilirim? Şu an beyni basan var mı şu an ne yapabileceğime dair? Şunu atsam. Hiç sevmiyorum puzzle şeylerini. Ha anladım. Şey yapacağım. Karşıdaki kurbağayı vuracağım.
Tamam, çok güzel. Geldi mi? Okey, şimdi anladım. Hele puzzle bölümlerini hiç sevmem arkadaşlar. Hiç. Hiç yapamam. Kafam basmaz çünkü. Şöyle birazcık zoom yapalım. Ha, bu bayağı şey bölümü ya. Nişancı bölümü. Sık bakalım. Basit bölümmüş harbiden, easy. E, çünkü ya spamladığın sürece bir şekilde tutar o. Denenmiş bir bölüm ya. Biraz daha hızlı giden bir mermi mi lazım acaba? Bu arada kamerayı da düz tutamam gibi harika bir olayım var. Tam olarak doğru zaman... Aa, nasıl ıskaladım ben onu ya? Evet, çok güzel. Bunu da açalım. Muhtemelen bir tane daha vardır. Evet, boss geldi. Boss da muhtemelen orada öylece duruyordur. Hemen vurabilirsek. Güzel bölüm şu an. Bak mesela bu bölüm beğendim. E oynuyorsunuz işte. Hani <laughs> görebileceğiniz üzere isterseniz var yani, yok değil. Niye insanlar bu kadar çıldırdı anlamadım. Kıskançlık, kıskançlık arkadaşlar. Wii U alamayanlar kıskanmışlar birazcık. Yani bu da çok kolaydı. Güzel bölümmüş. Şu şekilde bakalım. Evet. Ne güzel bölümmüş. Beğendim mesela. Gerçi Easy'de oynamış olmak gibi bir hata yapmış olabilirim. Orada Easy yazıyordu. Çaktırmayın. Böyle daha güzel. Easy bölümler yaratıcı bölümlerdir. Zor bölümü herkes yapar arkadaşlar. Zor bölümü herkes yapar. Önemli olan easy bölüm yapmaktır. Mesela save and quit diyelim. Easy demiş. Ver. Super expert ver ya. Ver. Super expert ver ya. Sana senden mi korkacağız ya? Gel super expert. Neymiş bakalım. Yine Japon. Bu Japonlar ne yapmış bu kadar ya? Niye bu kadar hani Japon? Japon zeki insan, adam tasarlıyor, bölüm tasarlıyor. Evet. Bu zaten ekspertlik oranı da şeyden geliyor zaten. Nedir onun ismi? Hani bitirme oranından geliyor. Ben bunu hayatta bitiremem. Sadece bir göstermelik açtım. Haberiniz olsun. <laughs> Böyle şeyler de var. Yani görebileceğiniz üzere var yani, oynayabiliyorsunuz bir şekilde. Bunu oynayamıyorsunuz, o ayrı. Yani oynuyorsunuz ama beceremiyorsunuz. Yok. Çık. Çık abi çık. Bu bazı şeyler imkansızdır. Bazı şeyler imkansızdır. Onları elleyemeyiz. Tamam, var. Görebileceğiniz üzere var. Çünkü benim burada e, Course bot'a girdiğimde benim bir sürü bölümlerim var. Ben bölüm yaptım. Hani çok öyle ciddi bölümler olmasa da basic, e, Anıl'la bir, medium, Anıl'la iki, Ata iki, Ata'yla yapmıştık. Run Berry Run yapmışım. Mesela bunu kesin ben yapmışımdır. Bakalım nasıl bir şey yapmışım. Kesin yine az önce yaptığım bölümü gibidir. Ben çünkü zeki değilim. Benim beynim bu kadar kaldırıyor bölüm yapma işini. Bakalım. Evet, görebileceğiniz üzere. Bu da ne veriyor? Bu kesin trolldür. Ayo, çok çok iyiymişim. Mükemmelmişim. Evet, Run Berry Run gerçekten koşma bölümüymüş. Evet. Ama bu koşayım diye yaptığım bölümde bile nasıl ölebilirim ya? İnanılmaz gitti, şey de gitti. Neyse. Evet, gerçekten dünyanın en boş bölümlerinden biri. Niye böyle bölüm yapmışım gerçekten <laughs> bilmiyorum.
Bakalım başka ne yapmışız. Ata'nın yaptığı bölüme bakalım ya. Hatırlıyorum, Ata'ya bayağı vermiştim kalemi. Ata bu arada Ata oynuyordu ki Ata. Ee, bilmeyenler, tanımayanlar varsa Ata oynuyor diye aratsın benim kanalımda veya yani oynatma listeleri diyeyim. Basic Made by Ata. Bu kesin Made by Ata'dır. Evet. Şu Ata'ya Ata ne yapmış bakalım. Basit bir şey yapmış muhtemelen. Evet. Güzel bir <laughs> görebileceğiniz üzere şu şekilde Wii'yi kullanmış. Super Mario Bros. Wii'yi. Ben yine zoom yapmayı unuttum. Bakalım şunu. Bunlar çok zordur ha, burada ufak yerlerden vurmak. Şunları da almadım diye çıldıracaksınız biliyorum. Ama işte böyle şeyler çıkabiliyor. Çok şerefsizce bölümler oynadık arkadaşlar. Bu Mario Maker bizi dağıttı ya. Çok kötü şeyler oynadık. Hani harbiden berbat şeyler oynadık. Bunlar da kesin şeydir. Evet, şaşırmadım. Sıkıştım mı? Yok ama ben bu bölümü de ölmeden bitiremeyebilirim bu arada. Onu ben şimdiden söyleyeyim derken. Evet. Güzel. Tatlı tatlı bölümlerimiz varmış. Bir tane de kendi yaptığım bölüme bakayım, ondan sonra bitireyim. Zaten çok ama çok uzun bir bölüm oldu. Ee, ama bayağıdır dediğim gibi çekmek istediğim, bakmak istediğim bir ee, oyundu. Şöyle bakalım. Anıl'la iki, Anıl, Anıl'la iki yapmışım. Bakalım neymiş. Evet, farklı bir bölüm yapmaya çalışmışım galiba bunda. İlk kez. Pek de mümkün değil ama hadi bakalım. Şöyle evet. Zekice tasarlanmış bir bölüm değil kesinlikle. Şöyle bakalım. Hı hı. Burada bir bug var mesela. Ben niye buradan gideyim ki? Değil mi? Yani şunu akıl et, etmemiş olamam. Bunu bilerek yapmışımdır. Bunu bilerek yapmışım. Tamam, çok güzel. Oo bak burayı beğendim. Burası güzel olmuş. Harbiden beğendim ama çok kısa yapmışım. Evet. Güzel bir bölüm yapmışım. Tarihi falan yazıyor mu yaptım? iki bin on dokuz veya iki bin yirmi falan olabilir bu bölüm. Eski bir bölüm çünkü. Aha. Red light gelmeye başladı. iki bin on dokuzda yapmışım. Vay be. Bayağıdır bölüm yapmıyorum. Az önceki bölümü kaydetse miydik ya? Kaydedebiliyor muyum? O bölüm duruyor mu acaba ara bellekte? Yoksa gitti mi? Oyunu kapatmadım çünkü hiç. Aa evet, buraya. Bunu kaydedelim ya. Course bot diyoruz. Şöyle kaydetmeyi de göstereyim. New save diyelim. Böyle aa, hatıra olsun ya şuraya. Bunlar bu arada World bir, World iki diye yani dünya şeklinde oynayabiliyorsunuz. Video diyeyim. Ah, benim ellerim niye bu kadar büyük? Video. Okey. Şöyle kaydetmeyi de görmüş olun. Bu şekilde save complete dedi ve net bu kadar basit. Yani görebileceğiniz üzere Kaydedebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Super Mario Maker üç D S'te bu şekildeydi. Görebileceğiniz üzere insanlar bu oyundan nefret ediyor. İnsanlar yani Metacritic'i de çok düşüktü ama yani bu şekilde baktığınızda aslına bakarsanız Super Mario Maker üç D S mükemmel bir oyun. Özellikle Super Mario Maker ikiyi alamayanlar için harika bir alternatif. Ee, yani mükemmel bir oyun, görebileceğiniz. Tam da çok güzel oynuyorum diyordum. Ama çok uzatmaya gerek yok. Uzun uzun konuştuk, oynadık. Belki ben bu oyunu daha fazla da çekerim, yorumlara bağlı. Çünkü isteniyordu bu, e, oyunda. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. üç D S'ten videolar devam edecek. Çünkü ben bu konsolu <laughs> çok seviyorum. Hani sandığınızın aksine Switch aldım diye öyle kaçmak yok, değil mi? O zaman arkadaşlar şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.